Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Türkiye'de yürürlüğe konulan bir kanundan dolayı artık Binance'a para aktarmak için ininal ve Papara kullanılmayacak. Biz de bunu ek olarak nasıl bir yöntem izleriz bunu söylemek istiyorum. Biz Binance TR üzerinden Binance'a para aktarmayı göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde yapacağız. Öncelikle Binance TR hesabımıza giriyoruz. Girdikten sonra sağ alt kısımda cüzdan sekmesine tıklıyoruz. Bu kısma geldikten sonra arkadaşlar öncelikle Binance TR'nizde eğer para yoksa buraya para nasıl atılır ondan bahsetmek istiyorum. Buraya yatırma kısmını seçiyoruz. Yatırma kısmından sonra yukarıda sağ kısımda Türk lirası yazıyor. Türk lirasını seçiyoruz. Burada coin seç kısmında Türk lirası var. Onu seçiyoruz. Burada bankalar var arkadaşlar. Ziraat, Vakıfbank. Diğer banka dediğimiz zaman burada bankanın IBAN'ını veriyor. Ben Ziraat yaptığım için Ziraat IBAN'ını kopyalıyorum. Şu an şöyle göstereyim. Şu an gördüğünüz gibi burada para yok. Denemek için biraz para atacağım. Bunu Ziraat uygulamasına gireceğim için orayı gizlemem lazım. O yüzden şu an kaydı durduracağım. Atıp tekrar kaydı başlatacağım. Şimdi biraz bekleteceğim sizi şöyle. Evet arkadaşlar, yayına devam ediyorum. Parayı attım. 200 TL attım denemek için. Yaklaşık 5 dakika içinde geldi arkadaşlar. Yani 13.45'te yayını kapatıp para Ziraat'ten şeye para aktardım Binance TR'ye ve 13.50'de Binance TR hesabıma ulaştı. Bundan sonraki adımlarımız şu şekilde arkadaşlar. Öncelikle Binance TR'den Binance'a Türk lirası atamıyoruz. Bu yüzden Türk lirası attığımız şeyi dolara çevirmemiz lazım. O yüzden piyasalar kısmına geliyoruz. Bu kısmı arama kısmına USDT TR'ye yazıyoruz arkadaşlar. USDT TR'ye. Zaten ilk başa bu çıkıyor. Buradan sonra al diyoruz. Buradan dolar alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde dolarımızı alıyoruz. Aldıktan sonra şuraya bakıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dolara çevrildi. Bundan sonra yapacağımız işlemler şu şekilde arkadaşlar. Binance TR hesabımızdan çekme kısmına tıklıyoruz. Ve buradan kripto kısmından USDT yazıyor arkadaşlar şurada. USDT'ye tıklıyoruz. Burada çok dikkat etmeniz gereken bir ayrıntı var arkadaşlar. Bunlar göndereceğimiz ağlar. ERC20, BEP20, Omni 20. Burada komisyonun hiç kesmediği bir ağ var. Binance TR'den Binance'a aktarmak için. Bu da TRC20 ağı arkadaşlar. Burada hiç komisyon kesilmiyor. Şu alt kısımda komisyon 1 dolar yazıyor fakat yani bu 1 dolar komisyon gerçekten almıyor arkadaşlar. Binance kullandığımız için. Bu şekilde şuradaki adres kısmına nereye yazacağız dersek buradan çıkıyoruz. Binance hesabımıza giriyoruz.
Ben burada bakiye gizlemek için hemen yayını 2 saniye durduracağım. Evet arkadaşlar, Binance hesabımıza girdik. Buradan yatırma işlemine tıklıyoruz. Yatırmadan sonra USDT'yi seçiyoruz arkadaşlar. Ve burada dikkat edin, Binance TR'deki ağı ile Binance'daki ağımızın aynı olması lazım. Bu da TRC20 ağı arkadaşlar. Buradan TRC20'yi seçiyoruz ve şu QR kodun altındaki adres NG Wallet yazıyor. Bu adresi kopyalıyoruz. Cüzdan adresi kopyalandı diyor. Bunu kopyaladıktan sonra Binance TR hesabımıza gelip adres kısmına bu aldığımız adresi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra miktar kısmına da ben maksimum seçiyorum. Siz istediğiniz kadar seçebilirsiniz. Minimum 10 tane çekebiliyor musunuz zaten. Bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve çekme işlemine tıklıyorsunuz. Burada size 3 tane şey gösterecek. E-mail doğrulaması, SMS doğrulaması ve Google doğrulaması. Ben bunu hemen yapıp size sonucu göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu doğrulama kısmını yaptım ve eğer hata olmadığını düşünmeniz için 13.54'te doğrulama kısmına girdim. 13.55'te şu an bu sayfayı açtım. Gördüğünüz gibi şu kısımda 13.55 yazıyor zaten. Çekme talebi gönderilir diyor arkadaşlar. Bundan sonra geçmiş kısmına bakabilirsiniz. Mesela neler yaptığınızda buradan bakabilirsiniz. Ondan sonra eğer ki paranız nasıl geldiğini anlamak için şu kısma geliyorsunuz arkadaşlar. Bu kısımdan sağ üst kısma geliyorsunuz ve burada size bildirimler gelmesi lazım. Şöyle mesela ben bir tur daha şey yapmıştım. Para yüklemiştim. Para yüklediğiniz zaman deposit successful diye ikinci mesaj gibi mesajlar geliyor. Mesela ben deposit successful burada da yüklemişim. Burada da yüklemişim. Bu tarz mesajlar şeyinizi gösteriyor arkadaşlar. Telefon kastı. Yani paranızın yatıp yatmayacağınızı bu şekilde anlayabilirsiniz. Yani deposit successful deyip şeyiniz geldiyse, uyarı metni geldiyse paranız yatmıştır arkadaşlar. Kasma şöyle. İstiyorsanız beraber bekleyelim ve şu an bildirim geldi galiba. Yok, gelmemiş. Bekleyelim biraz daha. Yaklaşık 2 dakika içerisinde, 3 dakika içerisinde gelir arkadaşlar. Bekleyelim beraber. Bunu beklerken şeyden de bahsedeyim arkadaşlar. Biz şu an şey de yapabiliriz. Binance'dan Binance TR'ye, oradan da banka kartımıza da para aktarabiliriz. Onu da eğer bir şey gelirse, arz gelirse, yani istek gelirse onu da çekmeyi düşünüyorum. Bu da zaten çok basit. Yaptığımız işlemleri tam tersi şekilde yapıyoruz. Buradan bildirim gelmiş gözüküyor fakat gelmemiş. Anlamadım.
Şu an geldi arkadaşlar. Şurada belli zaten. Şöyle you successful deposit 24 dolar diye. Şöyle geldiğini anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu bildirim geldiyse 24.5 dolar hesabınıza geçti şu tarihte diye. Bu şekilde arkadaşlar, Binance TR'den Binance'a para atma bu şekilde oluyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin.